Arkadaşlar merhaba, benim ismim Ramazan Yıldız. Bugün sizinle çok etkili bir nefes çalışması yapacağız. Bu nefes çalışmasını bir konuşmanızdan önce, bir buluşmanız varsa, heyecanlıysanız, stresliyseniz bundan önce, bir sunumunuzdan önce mutlaka yapın. Çok büyük faydasını göreceksiniz. Çünkü hem ciğerlerimizi çalıştırıyor hem diyaframımızı çalıştırıyor. Vücudun sempatik sistemi, parasempatik sistemi var. Parasempatik sistemini devreye sokuyor, vücudun stres durumunu baskılıyor. Testosteron hormonunu yükselttiği için vücuttaki güç hormonu artıyor, vücut daha özgüvenli oluyor. Ses tellerimizdeki gerginlik azalıyor, sesimiz daha iyi çıkıyor. Yani şey, combo bir çalışma, anneanne ilacı gibi, babaanne ilacı gibi. Vardır ya, kimininki pekmezdir, kimininki turşudur ama her şeye iyi gelir. Bu da onun gibi bir çalışma. Her şeye iyi gelecek bir çalışma. Çalışmamızı ayakta yapacağız. O yüzden ayağa kalkmanızı istiyorum. Beni izlerken, beni dinlerken ayağa kalkın. Ayaklarınızı topuklarından birleştirin. Topuklarından birleştirin. Ayaklarımızı birleştirdik. Topuklarından, parmak uçlarımızdan ayaklarımızı birleştirdik. Topuklarımızı ayırmıyoruz birbirinden ama parmak uçlarımızı kırk beş derece, elli derece açıyoruz. Açtık. Yani ayaklarımızda bir V harfini oluşturduk. Ellerimizi iki yana açıyoruz. Kollarımızı iki yana açıyoruz böyle. Şimdi ellerimizi getirdik, önümüzde birleştirdik bakın. Ayaklarımız bir V şeklinde, ellerimiz de ok gibi önümüzde. Şimdi ellerimizi iki yana açarken parmak uçlarımızda yükseleceğiz. dört saniye bekleyeceğiz. Tekrar topuklarımıza inerken ellerimizi de önümüzde birleştireceğiz. Bunu yaparken devreye nefesimizi sokacağız. Parmak uçlarımızda yükselip ellerimizi yana açarken burnumuzdan nefes alacağız. dört saniye parmak uçlarımızda ellerimiz yanda bekliyoruz. Nefesimizi tutup ağzımızdan verirken parmak uçlarımızdan iniyoruz. Ellerimizi öne doğru getiriyoruz. Çalışmamız bu. Şimdi bunu yirmi tekrar yapacağız. Buyurun bakalım. bir. Parmak uçlarında yüksel, dört saniye bekle. Nefesini tut. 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 Tekrar iniyoruz. Ellerimizi önde birleştiriyoruz. Benim komutumla. Parmak uçlarımızda yükseliyoruz. Ellerimizi açıyoruz. Burundan nefes al. Al, al, al. Devam et. Yüksel parmak ucunda bekle. dört, üç, iki, bir. Veriyoruz. Hareketi kapatıyoruz. Çok güzel. Alıyoruz nefesimizi. Aç kolları. Aç, aç, aç. Parmak ucunda yüksel. Yükselebildiğin kadar. Dengede durmaya çalış. Nefesini tut. Parmak uçlarında dur. Şimdi tekrar nefesini ağzından verirken hareketi kapat. Burundan nefes alıyoruz. Parmak uçlarımızda yükseliyoruz. Yükseldik. En tepeye çıktık. Dengede durun. dört saniye nefesi tut. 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 Kapatıyoruz.
Ağzımızdan nefes vererek. Burnumuzdan alıyoruz. Parmak uçlarımızda yükseldik. dört saniye tutuyoruz nefesimizi, dengede duruyoruz. Ağzımızdan vererek topuklarımıza iniyoruz. Ellerimizi önde birleştiriyoruz. Burnumuzdan nefes alıyoruz. Ellerimizi iki yana açıyoruz. Parmak uçlarımızda yükseliyoruz. Durduk. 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 Nefesimizi ağzımızdan verirken parmak uçlarımızdan iniyoruz. Burundan nefesi alıyoruz tekrar. Yüksel parmak ucunda. Yüksel, yüksel, yüksel. En tepeye kadar çık. Dengede dur. dört saniye nefesini tut. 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 Topuklarına in. Ellerini önde birleştir. Ellerini iki yana aç. Parmak uçlarında yüksel. Nefes al burnundan. Al, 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 al. Dengede dur. Dengede dur. dört saniye. Dengede dur. Şimdi hareketi kapatıyoruz. Tekrar. Ne yapıyoruz? Dur. Dur dört saniye. Havada duruyoruz. Şimdi tekrar topuklarımıza iniyoruz. Hadi bunu şimdi ne yapalım biliyor musunuz? yirmiye tamamlayacağız. yirmiye tamamlamanızı istiyorum. Bir de iki katına çıkartalım. Yani sekiz saniye nefesimizi tutup dengede durmaya çalışalım. Bunu iki defa yapacağız. Bakalım bunu kimler yapabilecek? Ellerimizi önde birleştiriyoruz. Ayaklarımız V şeklinde. Ellerimizi iki yana açarken parmak uçlarımızda yükseliyoruz. En tepeye çıktığımız noktada nefesimizi tutup parmak uçlarımızda sekiz saniye bekliyoruz. Buyurun bakalım. Al nefesi. Yüksel, yüksel, yüksel. Çıktık tepeye. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Veriyoruz nefesi. Aşağı indik. Çok güzel. Tekrar yükseliyoruz. Tut. sekiz, yedi, altı, dengede dur. dört, üç, sallanma. iki, bir. Kapatıyoruz hareketi. Tamam, ben çok fazla uzatmayacağım ama sizden bu çalışmayı konuşmanızdan önce, buluşmanızdan, iş görüşmesinden önce mutlaka yapmanızı istiyorum. Hele ki alışkanlık haline getirdiniz. Her sabah kalkıp yapıyorsunuz. Bakın nefes problemini tamamen ortadan kaldırırsınız. Buna bağlı olarak stresi, kaygıyı, heyecan durumunu, yani konuşurken yaşadığınız bu problemleri de ortadan kaldırırsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.